Ama kullandırtıyorsun da kendini. İç gıcıklayıcı bir havan var. Mikrop yuvası olduğunuzla ilgili söylentiler var. Ben demiyorum bunu, diyorlar. Ben de seni her gördüğümde başka başka şeylerde kullanmak istiyorum yani.
Bakın artık ev işlerini insanlar değil robotlar yapsın. Yine bana ihtiyacınız var bak.
Mal Kabul'den herkese merhaba. Bugünkü konuğum kadınların vazgeçilmezi, annelerin göz bebeği, öğrenci dostu, erkeklerin kuması, temizlik kavramının bel kemiği Sarı Bez. Sarı Bez, hoş geldin.
Hoş bulduk. Program çok uzun sürmez değil mi? Daha banyo dolabı temizleyeceğim de.
Yok, sürmez sürmez. Aslında sadece mutfakta kullanılıyormuş gibi gözüksen de seni birçok yerde temizlik yaparken görebiliyoruz. Kapı silerken, yer silerken, duvar silerken her yerde seni görebiliyoruz. Yorulmuyor musun?
Sence yani mümkün mü? Ama ne yapacaksın? Düzen bozuk. Sömürü almış başını gidiyor. 5 dakika mutfakta şöyle evyenin önünde dinlenemiyorum.
Sana mutfağın kraliçesi diyorlar. Bu seni diğer arkadaşlarının yanında şımartıyor mu?
Aman lafta işte. Böyle kraliçe mi olur Bülent Bey ya? Çay döküldü koş sarı, cam silinecek koş sarı, yer silinecek koş sarı. Sorarım sana böyle kraliçe mi olur?
Bayağı yoruluyorsun o zaman. Peki bu çalışma sistemine itiraz etmiyor musunuz?
Ya ediyoruz da neye yarıyor? Al benim amcamın oğlu Sarı Bilal. Sarı Bilal gitti girdi şirkette çay ocağında sarı bez olarak çalışıyordu. Bundan arkadaşlarını her işte kullanıyorlar diye bundan kalktılar eylem yaptılar biliyor musun? Şirketteki bütün sarı bezler 6 gün inat ettiler de kurumam da kurumam diye. Düşünebiliyor musun? Bak bir sarı bez 6 gün kurumuyor, direniyor.
6 gün. Bende bir tane vardı, 2 gün kurumadı, attım çöpe.
Ya bunlar sendikalı sigortalı falan ya. Bunlar 4 gün ekstra kurumama hakları var ya. Onu kullanmışlar.
Sonra?
Sonra ne olacak işte bunları bir güzel sıktılar, zorla kuruttular. Ondan sonra da hepsini sürdüler. Benim amcamın oğlunu da çimento fabrikasının tuvaletine sürmüşler. <laughs> Bezi olmuş. <laughs> Yani itiraz etsen ne olacak ya? İnsanoğlu nankör.
Peki sarı bez. Neden sarı? Yani neden başka bir renk değil de sarı?
Bu dünyanın pisliğini bir tek sarı kaldırır bence. Ayrıca da var yani yaptılar. Bizden başka renk de yaptılar. Pembe yaptılar, mavi yaptılar. Olmadı ama.
Belli bir noktadan sonra bakteri yuvası olduğunuz söyleniyor. Yani pislik içerdiğinizle ilgili, mikrop yuvası olduğunuzla ilgili söylentiler var.
S**tirsinler, affedersiniz. Çok affedersiniz. Gerçekten ağzımdan da öyle çıktı ama o yani o rulo kağıt havluların dedikodusu bu. Madem öyle dedikodular var, her şeyde kullanmasınlar o zaman.
Ama kullandırtıyorsun da kendini. Ben de seni her gördüğümde başka başka şeylerde kullanmak istiyorum. Yani insan iç gıcıklayıcı bir havan var sarı bez. Neyse, birazcık da özele girelim. Ne dersin? Aşk hayatı. Aşka vakit ayırabiliyor musun sarı bez?
Ha yok canım, bizden geçti o işler yani. Bundan yıllar önce birini çok sevmiştim ben. Olmadı. Kapattık o defteri ya, kapatalım.
Vardı yani biri. Anlatır mısın bizim için? Hı? Anlat kız.
Ya
Hadi be.
Ya gençtik o zaman ya. Ben daha öyle kolay kolay buruşmuyorum ha. Musluğa asıldım mı böyle sülün gibi dümdüz duruyor. Bir bakan misafir bir daha bakıyor. Her işe koşturuyorum ama böyle çakı gibiyim. Evin hanımı bir gün geldi alışverişten. Aa, elinde bir çamaşır suyu. Nasıl etkileyici bir tip. Bir süre flört ettik biz bununla. Bir gün evin hanımı ikimizle beraber temizlik yaptı. Biz o temizlikte beraber olduk. Çılgınca seviştik.
Allah Allah.
Ama temizlik bittikten sonra benim rengimde hafif bir solma oldu yani.
Normal.
Yani yıprattı beni. Sonra bana dedi ki gel seni bembeyaz yapayım. Seni banyoya aldırayım. Yer bezi ol. Orada beraber yaşayalım dedi. Ay kabul etmedim tabii ki. Ya ben mutfaktan başka yerde yaşayamam dedim. Bizim seninle dedim lokasyonlarımız ayrı dedim yani. Sonra da bitti gitti zaten.
Ne? Aşkınız mı?
Yok ya, çamaşır suyu bitti. Bir kiloluktu zaten. 6 ayda bitti gitti. <laughs>
Enteresan. Peki. Kendinizi hiç değersiz hissettiğiniz bir an oldu mu mesela?
Oldu. Evin bir tane küçük oğlu var. Bir gün annesine çaktırmadan ayakkabılarını sildi ya benden. Yani o boklu ayakkabılarını sildi benden. O an lavabo yarılsa dedim, içine girsem dedim, öyle hissettim yani.
O kötüymüş. Üzüldüm. Yani ayakkabı silmek sizinle olmamış pek. Neyse, geçelim buraları. Siz de daha fazla üzmeyelim. Şöyle bir soru sormak istiyorum. Bu hayata bir daha gelseydiniz kimin sarı bezi olmak isterdiniz mesela?
Vallahi Banu Alkan'ın eskimiş sarının halinden o anlar çünkü. Bak sarı sarıya gözü gibi bakar.
Banu Alkan. Güzel cevap. <laughs> Peki, evyenin önünde dört katlı uzanmak mı yoksa musluğa asılmak mı?
Yani şöyle anlatayım. Şimdi evi önüne yatırıldığınızda işiniz henüz bitmemiş demektir. Ama eğer musluğa asıldıysanız tören bitmiş, bayrak dikilmiş demektir.
Sizin bir iş arkadaşınız var, Sarı Sünger.
He, sarı. Soluk sarı.
Lavabonun kenarında durur hemen.
Delik sarı, he.
Sizin yanınızda lacivert olur kafası.
Evet, evet, he.
O da sizinle aynı görevi yapıyormuş gibi gözüküyor. Hatta diyorlar ki o daha fazla sıvı emiyor. Ben demiyorum bunu. Diyorlar.
Hayt! Bulaşık makinesi çıktıktan sonra yüzüne bakılmayanlar bizim arkamızdan iş çeviriyor. Gülüyorum vallahi sadece. Bak gülüyorum. <laughs> Hayt! Nerede acil bir iş olmuş da bunu çağırmışlar acaba? He? Sorarım size. Süngerle cam silebilir misiniz? Hadi soruyorum Bülent Bey. He? Süngeri tencere altına koyabilir misiniz? Bakın.
Artık ev işlerini insanlar değil robotlar yapsın. Bak yine bana ihtiyacınız var bak. O sünger o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Anca araba yıkamacılar jant temizliğinde kullanıyorlar. Herkes akıllı olsun. Benden vazgeçemezsiniz.
Sarı süngerle aranız kötü anladığım kadarıyla ama bu konuyu burada kapatıyorum. Daha fazla girip sizin de moralinizi bozmak istemiyorum. Mutfaktaki en yakın arkadaşınız kim desem?
En yakın arkadaşım Nihale. Üzülüyorum bir ona. Onun görevini çokça bana yaptırıyorlar çünkü. Ama o var ya sesini bile çıkartmıyor. Olsun diyor, canın sağ olsun diyor. Çünkü niye? Asil kadın. Kökü ta saraya dayanıyor biliyor musun? Bunun dedesinin dedesi Sultan Reşat döneminde Yıldız Sarayı'nda Nihaleymiş. Ya tencere çaydanlık altına girip çıkmasını ele iyi biliyor ki. Vallahi çok asil kadın.
Son olarak şunu sormak istiyorum Sarı Bez. Seni evden çıkartsalar, başka bir yere, dışarıda bir vazife verseler sana, nerede sarı bez olmak isterdin?
Ah en büyük hayalim bir taksiciye verilmek biliyor musun?
Taksici mi?
He ya. Ya ne güzel ya. Gezerim böyle, dışarıyı görürüm biraz. Her gün en azından bak işimin ne olduğunu bilirim. Yani taksici beni alır, torpidosunu siler, direksiyon siler, böyle gelin gibi camın önüne beni yatırır. Vallahi en sonunda da taksinin bagaj kapısına sıkıştırırsa böyle dalgalana dalgalana gezerim. Mis gibi boğaz havası alırım. Of ne güzel olurdu ha.
Efil efil diyorsun.
He ya.
Peki Sarı Bez. Programımıza sarı bir renk kattın. Hoş geldin. Mutluluk verdin. Çok teşekkür ederiz. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Sarı bezler adına bana konuşma şansı verdiğiniz için. Bizi kullananlara ben şunu söylemek istiyorum. Sarı bezlerde gururlar. Anlayan anladı bunu da.
Evet, Mal Kabul'ün bugünkü konuğu hepimizin çok yakından tanıdığı, evlerimizin vazgeçilmezi sarı bezdi. Yurdum sarısı biraz gururlu, biraz mağrur ama yaşı ne olursa olsun her daim ihtiraslı bir Anadolu sarısı. Mal Kabul'ün bir sonraki bölümünde tekrar görüşmek üzere.